Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya, ama nasıl bir video derseniz sistem toplama videosuna hoş geldiniz. Ve gördüğünüz gibi şu anda işlemci yani Ryzen üç üç bin iki yüz G. Şu G ibaresinden anlamışsınızdır ki bu videomuzda toplayacağımız bilgisayar tamamen A P U işlemciye odaklı bir kasa olacak. Ekran kartı olmayacak. Bu yüzden de kısa bir özet geçeceğim. Zaten şu gördüğünüz G ibareli işlemciler ekstra grafik birimi bulunan işlemciler. Yani ekran kartsız da kullanılarak görüntü alabilirsiniz. Görüntüyü de anakartını alacaksınız tabi. Tutup da işlemcinin kendisini almasınız. Her neyse, e, uzun süredir zaten kendi sesimle video çekmiyordum. En son G T A altı videosu çekerken e, bir podcast tarzı video yayınlamıştım. Ondan sonra zaten daha da paylaşamamıştım. E, hava şartlarından demeyelim de evin yani müsaitlikten dolayı. E, bu sefer tekrar tabii kendi sesimle çekiyorum. Neyse, e, lafı daha fazla uzatmayacağım. O yüzden mesele hızlı giriş yapacağım. Şimdi ilk başta kutulu bir şekilde zaten işi içinde stok fanı geliyor. Zaten bunun için ekstra bir sıvı soğutma almanız gerek yok. Sonuçta T T B değeri çok düşük olacak. Ve tüketeceği enerji de çok düşük olacağı için hiç gerek yok. Tabii bu işlemciyle ne yapabilirsiniz? Ufak tefek oyunlarınızı oynayabilir. İşlerinizi, dersinizi, falanınızı filanınızı halledebilirsiniz. Ama rendermiş, yazılmış bunları beklemeyin. Çünkü bunlar konusunda bu işlemciyi bırakın. RAM'i bile en az otuz iki ya da altmış dört gigabayt yapmanız gerekiyor ve ekran kartı da gerekiyor. Ondan başka e, anakartımız Gigabyte A beş yüz yirmi M H model. Yaklaşık fiyatı zaten iki bin T L. Anakartta zaten çift slot RAM girişi ve bir slotta M iki S S D girişi var. Bence gayet yeterli ama M iki slot için yani, yani daha çok şöyle diyeyim size. Eğer bir oyun için ya da ne bileyim daha çok büyük işlerinizi yapmak için almıyorsanız bence M iki slot S S D almamızın bir mantığı yok. Zaten bu sistemde M iki S S D bile kullanmadık. SATA S S D kullandık. Dediğimiz gibi anakart bu şekilde. Bunu da ekleyelim. Dediğim gibi tabii siz isterseniz farklı model anakart kullanabilirsiniz. Orası size kalmış. RAM kanadında, kanadında ise Team T-Force Vulcan T U F Alliance on altı gigabayt iki x sekiz üç bin altı yüz megahertz RAM'lar var. üç bin iki yüz kullanabilirdim ama üç bin altı yüz kullanmamın nedeni de A P U işlemci olmasından kaynaklı. Çünkü sonuçta bir A M D sistem topladığımız için de ekstra performans yani üç beş F P S bize lazım olacak. S S D kanalında ise SanDisk'in Plus modeli iki yüz kırk gigabayt S S D kullandık. S S D fiyatları deli gibi artmış. sekiz yüz dokuz yüz liraya satılan beş yüzlük S S D'ler bile bin yüz bin iki yüze çıkmış. Yani daha çıkmadan ya da daha inmeden isterseniz alın ya da isterseniz bekleyin, size kalmış. Daha sonra Deepcool P K beş yüz elli D beş yüz elli watt Power Supply. Deepcool zaten tavsiye edilir marka. Bizzat kasasını kullanıyorum. Deepcool C C beş yüz altmış. Ön kısmı kapalı da olsa da gayet sıcak değerli olarak muhteşem bir kasa. Tabi bunun mesh panelli olan kasaları da var. P S U'su nasıl bilmiyorum. İleride zaten P S U değiştirmeyi düşündüğümden dolayı kutu açılımı tarzını ya da bir test deneme videosu paylaşabilirim. Daha sonra Game Booster'ın bir kasası, ön taraf mesh, dört fan A T X, ayrıca tam böyle istediğim şekilde kasa. Ön kısmı tabii çok tuhaf olmuş ama bence bin üç yüz yetmiş lira bandının alınabilecek en güzel kasalardan bir tanesi diye düşünüyorum. Ki böyle bir şey zaten çok rahat üç bin altmış, üç bin yetmişli iki fanlı, hani çift fanlı ekran kartı da kullanabilirsiniz. Hatta burada ekran kartı işte kasanın iç dış kısmını görebiliyoruz. Yani kasamız çok da büyük değil aslında. Yani buraya bir dört bin doksan girmez. Ama dediğim gibi üç bin altmışın çift versiyonu falan bile girebilir. Tabii siz ekran kartı alacağınız zaman kasanızın genişliğini ve yüksekliğini ölçerek ekran kartı alın. Çünkü bunu yapmadığınız takdirde ileride alacağınız bir ekran kartı ve kasaya uymama gibi sorun sizi delirtebilir. Ve en sonunda monitörümüz var. Monitörsüz geçmek istemedim. Sonuçta bu sistem çok üst düzey bir sistem işlemci değil. İşte sistem olmadığından dolayı da fiyat fiyatı da tabii illaki düşük olacağını bildiğimden dolayı da monitör ekledim. Monitörümüz zaten yetmiş beş hertz I P S ekran. Full H D beş M S yirmi üç yirmi üç sekiz inçlik bir monitör. Dediğim gibi bu monitörde yetmiş beş hertz, yani oyunlarda, yani ne bileyim Valorant tarzı oyunlarda bin dokuz yüz bin seksen orta ayarlarda yetmiş beş F P S bile alsanız gayet yeterli bir rakam. Sistemin bilgisayarımızı topladığımızda ise toplamda on bir bin dokuz yüz doksan üç lira yapıyor. Yani on iki bin lira yaptığını varsayarsak on iki bin lira bandını alınabilecek bir bilgisayar tabii. Ama siz isterseniz yani işlemciyi sadece işlemci bile ikinci elden, e, temin etseniz bile bu sistem size hiç yoktansa on bin beş yüz lira bandına gelecek. Alınabilir mi? Alınır.
diye düşünüyorum. Zaten ekipman falan filan onlara katmadım. bin beş yüze de ekipmanları alsanız gayet yeterli. Ne de olsa bu böyle bir bilgisayarda işte abi Hogwarts Legacy açar mı, işte G T A altı açar mı beklemeyin. Çünkü Ryzen üç üç bin iki yüz G'nin içerisindeki grafik çok da güçlü değil. Yani G T X yedi yüz elli Ti'den bile güçsüz olacağını düşünüyorum. Ondan bile güçlüdür ki bizzat Ryzen üç iki bin iki yüz G işlemci R X beş yüz yetmiş ekran kartını darboğaz yaptığını düşünürsek bu işlemci de çok rahat bin altı yüz altmış gibi bir ekran kartına da darboğaz yapar diye düşünüyorum. E, lafı daha fazla uzatmayacağım. Bu kadar yeterli olsun bence. Bu tarz sistem toplama videoları ara sıra paylaşacağım. Gerekirse shorts olarak paylaşacağım. Gerekirse de bizzat kendim çekip paylaşacağım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.